Sultan Fatih Muhammed Han Hazretleri İstanbul'un İstanbul'un Fatihi Sultan Fatih bir gün şöyle otururken gönlünden geçiyor muhterem Müslümanlar. Yahu diyor bu Necip millet bana bir gün in oradan deseler diyor başımı sokacak bir hücrem de yok dünyada diyor. Konyalılar duyuyor musunuz? İstanbul'un Fatih'i Bizans'ı yerle bir edip Ayasofya'ya minaretken Cuma'yı orada kılacağım diyen koca Fatih Şah kapatıp şah açan eşsiz sultan ve Hazreti Muhammed'in ümmeti <laughs> muhterem Müslümanlar ya Rabbimiz şefaatlarına mazhar kılsın inşallah o teala. <laughs> Meğer o dev fetihten cebine bir senet bile koymam. Konyalılar duyuyor musunuz benim sesimi? Duyuluyor mu buralara? İstanbul'un fethinden belki sonra lazım olur diye cebine bir çek veya senet dahi koymam. Devlet hazinesinden şuranın, umumi heyetin verdiği maaşı ne ise koskoca sultan onu harcıyor bitti mi ay başını bekliyor. Düşünüyor muhterem Müslümanlar böyle düşünüyor. Muhayyilesinde böyle dalmış. Eğer bu millet bana in diyecek olursa İstanbul'da, Türkiye'de, yeryüzünde benim bir kulübem dahi yok diyor. Bari Fatih Üniversitesi'nin rektörüne yazayım da beni talebe kaydetsinler. Orada medreseden bari bir hücre ayırsınlar revaklardan diyor. Muhterem Müslümanlar Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri yazı yazıyorlar imza ediyor. Rektör efendiye gönderiyor. Fatih'i de üniversiteyi de, revakları da yaptıran kendisi. Rektör efendi alıyor. O zaman ders am derler muhterem Müslümanlar. Misal. Alıyor yazıyı okuyor. Cevap yazın diyor. Talebe kayıtlı olamayana medreseden hücre ayıramayız diyor. Talebe kayıtlı olmayana nizamnamemiz gereği revaklardan oda ayıramayız diyor. Fatih alıyor bunu. E beni talebe kaydedin öyleyse diye tekrar yazı yazıyor. Tekrar üniversiteden yazı geliyor muhterem Müslümanlar. İmtihana girmedikçe talebede kaydedemeyiz diyorlar. Fatih imtihana giriyor usulüne göre. Medreseden bir oda ayırıyorlar. <laughs> Konyalılar benim dedem bu. Duyuyor musunuz? Aziz Konyalılar ben Osmanlı nesliyim, Fatihlerin nesliyim tamam mı?